Samet Baba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kupa kasacağız. Kupa kasacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Emze kadar kasmayı düşünüyorum. Bugün kupa. Az kaldı Emze. Emze çok az kaldı o yüzden. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Dur demedim ben.
Hadi. Hayır. Çat. Çat. Çat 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 çat. Yeah, aldık biz varlıyız oğlum. Arkadaşlar şarkımı attım ben. Arkadaşlar şarkıya yaş sınırlaması koyuluyor. Anladım ben. Ben de sinirim bozuldu. Bir daha çektim, bir daha çektim. Neredeyse 10 tane çekmişimdir. Hepsini de sildim arkadaşlar. Şarkı bozulup duruyor. Yaş sınırlaması koyuluyor arkadaşlar şarkıya. Ondan sonra yani ben de çekemedim. Arkadaşlar. Aa bu kim lan? 0 0 6 0 0. Tut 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 tut. Bunu öldüremedik. Bunu öldüremedik arkadaşlar. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Biz kupa kasıyoruz sonuçta. Arkadaşlar kulübüm 15 kişiydi. Kulübüm dağıldı. Şaka şaka. Kulübüm dağıldı arkadaşlar. Yeni kulüp açtım. Arkadaşlar bu video 14 like gelirse ne yapacağım biliyor musunuz? Tabii ki de PUBG çekeceğim. Ya da 15 like. PUBG, PUBG, GG, PUBG, PUBG, PUBG. Hayır hayır git. Jesse git. Git lan. Git. Hayır hayır hayır. Teletini koydu ya. Teletini koydu. Eksi miyim hadi. Yes 0. Yes 0. Biraz görev yapalım. 5 maç kazanırsak bu mu? Tamam karşım hemen kasayım ben. Arkadaşlar canını sıkılmasın, ben videoyu durdurayım. Yani canını sıkılmasın. Son 2 maç falan kalırsa çekerim o zaman. Yani canını sıkılır diye. Arkadaşlar Halil'e bir daha güvenmeyeceğim ya. Bakın 3 kişi dolu odada. Halil'e bir daha da güvenmeyeceğim ya. Bak ben şey yapacağım diye oyundan çıktı gitti ya. Şimdi ne yapıyor? Şimdi birileriyle oynuyor. Allah'ım yarabbim, Halil'e güvenmeyeceğim bir daha. Neyse arkadaşlar. Devam ki.
Bekleyin arkadaşlar, davet edeceğim şimdi. Bir saniye, hani çıkmıştın? Yazayım mı? Hani çıkmıştın? Hani çıkmıştın yazdım. Arkadaşlar kesin bir bahane açık. Göktürklerin kulübündeydim. Bye. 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 Sonuna da şey yazalım. Bye. Evet, başlayalım. Evet. Karşım bende onun daha güzel skin'i var. Onun bende daha iyi skin'i var arkadaşlar. O yüzden yani Barley. Evet, o skin de iyiydi ama bence Büyücü Barley daha iyi. Search. K I K diyorum ya. Neydi o? Carl. Search Carl. Burada kaldım, ben niye buradayım? Ha ha hayır, git git. Ben niye bombacıyla oynuyorum? Öldürecekler. Piper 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 Piper. Pat be. Hayır be. Hayır ya, hayır ya. Bu kulüpten neye çıkacağım ya? Bu da kötü oldu ya. Bekle dur. Dur, Göktuğ'un kulübe gideceğim bir saniye. Lan hadi. Göktuğ kabul et. Göktuğ'un kulübe gitmem gerekiyor bir saniye.
Hayır dur, Göktuğ'un kulübe gideceğim. Kulüp ismi ne olabilir? Göktuğ olabilir mi? Göktuğ. Ayırmıştır bence. Aramamıştır. Göktuğ. 3 kişi falan vardır. Hayır ya. O kulübe gideceğim. Arkadaşlar bir saniye, o kulübe gitmem gerekiyor. Aramayalım. Allah. Kulüplere bak. Türkiye olabilir. Halil sonradır çünkü Halil'in hesap biraz şey. Bu hesap mı onu bile bilmiyorum. Arkadaşlar ben buraya katılmadığım için. Burası değil. Burası olabilir. Bir saniye ya. Moruk olabilir mi? Moruk. Çünkü Göktuğ'un kardeşi öyle de. Ay kardeşi diyorum, kuzeninin ismi Moruk'muş da. Yani, hayır, Göktuğ'un arkadaşının, kuzeninin ismi değil. Yani oyundaki ismi Moruk'muş. Moruk. Olabilir ara. Moruk olabilir. Çünkü Göktuğ'un kuzeninin ismi, yani oyundaki ismi Moruk'muş. Moruk, Moruk, Moruk. Yok ki Moruk. 7 kişi bak, o kadar olabilir. 7 kişi yok. Bulamadım. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Ben buna bir saniye yani dur, gelmedik bir saniye arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelmedik. Göktuğlar hangi kulüpte? Bir saniye. Birleşik yazdım. Bir saniye lan, nerede? Hayır, uyu bulamadım. Göktuğ hangi kulüpte? Bekleyin bakalım. Göktuğ hangi kulüpte lazım? Bak korktun değil mi? Neyse işte böyle ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Çok hoşçakalın.